Al. Al.
Önce ben oynayacağım değil mi?
Al.
Kim oynayacak?
Orada ben oynayacağım.
Hadi attım ben. 6 attım.
Ben ne attım.
Bir daha at.
Ben ne attım.
Aa, ne geldi? 6 3. Hadi oyna şimdi bunları oyna. Bunları 6 3 oyna hadi.
Oynayacağım. 6, 3, 4, 5.
Evet. Evet kızım.
Hadi.
Hadi.
Orada bunu al.
Aldım.
Buraya doğru.
Koydum buraya.
Yo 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 doğru.
Ha?
Yo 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 doğru.
Yan yana koyayım. Yan yana koydum.
Bana nana doğru.
Ne oldu hayatım? Şimdi ben oynayayım mı? Sıra bende mi? Bak atıyorum ben şimdi. Attım. 1-1 geldi Peri. Hadi 1, 2, 3.
Bir bir geldi.
Evet sana 4-1 geldi.
4-1 geldi.
Ha, 4-1 oyna bakayım. Nasıl oynayacaksın 4-1'i?
Ama alemle.
Ver kızım.
Buraya at.
Attım buraya.
Ben attım.
Aa, sana 5 geldi, bana 2 geldi. Bu 2, bu 5.
Bu da 2. Bu da 3.
Tamam kızım.
Mamam.
Tamam bir tanem. Yeter, oynadık mı? Kapatalım mı tavlayı? Yeter mi oynadık? Daha oynayalım mı?
Oynayalım.
Önce kim oynayacak?
Oynayacağım, oynayacağım.
Önce ben mi oynayacağım?
Oynayacağım, oynayacağım. Dayı, dayı. Buraya doğru babayım. Çok güzel oldu.